Gününü göreceksin. <laughs> Şimdi geldim. Ya bir şey söyleyeceğim ya. Benim üstüm çok güzel. Herkes bana çok kötüsün diyor. Yani çok güzel giyiniyorum. Baksana yeşilin üstüne gri. Mavi, e, siyah bir şapka. Yeşil camlı aynalı gözlük. Neyse. <laughs> Şimdi intikam acı yenen bir yemektir. Benimki biraz tatlı olacak. <laughs> Bunu da onun başucuna bırakayım. <laughs> Tamamdır. Şuna bak ya, uyuyor hala. Neyse, ben buradan gideyim özel asacikimle. Ha ya tış. Sus gıcık alarm. Dıkş, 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 dıkş. Neyse, kalkma vakti geldi. Bu ne ya? Bu ne? Merhaba Ayşe. Granny'den kaçtın. Benden kaçamazsın. İpucu mu? Hayır. Hello Neighbor gelmiş. Bir de benim evime ya. İpucu. Poşetin içine bak. Burada poşet mi var ki? What? Neyse. Biraz etrafa bakalım. <gasps> Arkadaşlar demek siz de buradaydınız. Hadi o zaman siz de benimle gelin. Alayım sizi şöyle. Bulacağız kesinlikle. Hmm. Uh, orada bir poşet var. Bez poşet var. Şuradaki bez poşetten de bahsediyor sanmıştım. Bakın. Aldım. Kaptım. Aa, hayır. Hiç iyi olmadığım şeylerden biri çıktı. Bulmaca baksanıza. Yine saçma sapan komşular konuşuyor. Bulmaca K I A M L. Hmm. La, lam mel. Klima. Evet kesinlikle. Ama herhalde klimanın içine koymuş olamaz. Kesin şu klima şeyinde. Aa, nerede? Ops. <laughs> Yakaladım. Evet arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Yumuş yumuş. Yastık değil. Ya, yastık değil. Hep orada kalasın gelir. Yatak yumuşacık. Ona bir bakayım. Gelin arkadaşlar. Hı. Ama burada da bir şey yok. Hep orada. Yoksa koltuk mu? Aa, yine bir not. Ama ne kadar sert bir not bu böyle. Gelin arkadaşlar tekrar bir içine şuna bakalım bir sizle birlikte.
Burada. Arkadaşlar anahtarı bulduk. Hadi gelin kapıya gidelim. Kapı kilitli ama şimdi hemen anahtarımızla açalım onu. <laughs> Hani kaçamazdım Hello Neighbor. Seni mahvedeceğim. <laughs> Hello Neighbor kamerayı da bozdu herhalde. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle daha çok video istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan da hemen abone olabilirsiniz arkadaşlar.